Aman Tyson dikkat et. Hepinize yeni bir günden tekrardan selamlar arkadaşlar. Gel Tyson'ım. Nerede benim bebeklerim? Bugün evlatlarımın başındayım. Reina ile Tyson babayı saldım arkadaşlar. Bugün onları aşağı araziye antrenmana koşmaya götüreceğim. Şşt, hayır. Hayır. Ne oluyor? Şşt. Kavga etmeyin. Ne oldu lan bir anda öyle? Yapmadıkları şeyi yaptılar. Tyson Reina'dan rahatsız oldu bak. Sofia. Sofia da Reina'ya saldıracak. Aman ha, Sofia şu an kenetlendi. Sofia kenetlendi, bir anda dalabilir. Hayır. Kavga etmiyorsunuz. Kavga etmiyorsunuz gençler. Hem dedim arkadaşlar onları öyle arada bir götürüyorum da video çekmiyordum size. Dedim video da çekeyim. Gelin onları yavaştan bir hazırlayalım. Sizlerden ricam, sizler de beni kırmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Reina! Neredeymiş benim aşk okulum? Reina! Tyson gel. Tyson. Tyson haydi. Reina gel. İnşallah bunları yan yana götürürken kavga etmezler. Gel. Gel benim bebeğim neredeymiş bakalım bebeğim. İşte! Hayır! Oğlum ne oluyor size ya? Allah Allah. Reina arkadaşlar Tyson'a dalıyor. Allah'tan Tyson dalmıyor da. Gel bakalım. Ne oluyor kızım? Niye kavga ediyorsunuz? He bebeğim? Gerek var mı böyle şeylere? Kurban olduğum. Canım benim, kavga etmiyorsun tamam mı Reina? Baba çok seviyor bakalım seni. Baba çok seviyor. Oh kurban olur baba seni verene, gel. Tyson gel. Dalacak gibi de. İnşallah kavga etmezler. Dur Tyson gel. Tyson gel. Ya Tyson <laughs> uğraştırma babayı. Gel işte gel. Gel kurban oldum. Gideceğiz gideceğiz. Bir gel babaya haydi. Allah'ım yarabbim ya. Oyun yapıyor şimdi bak bak. Bak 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 bak. Gelir misin buraya? Hayır. Reina da ona da alacak gibi. Tyson gel. Tyson. Tyson baba. Ya şerefsizlik yapma, gelsene şuraya bir. Gideceğiz gideceğiz. Gezmeye gideceğiz he. Bekle. Bekle bakalım. Aferin sana. Aferin Reina gel. Haydi bakalım çocuklar.
Bekle bir dakika dur. Dur acele etmeyin dur. Gel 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 aman Reina koş. Haydi gidelim. Aslanlarım benim. Şimdi bu aşağıda boş arazi var. Tarla var. Onları oraya götürüp salıyorum. Antrenman yaptırıyorum arkadaşlar. Sırasıyla. Dedim bugün de Tyson babayla Reina'yla gidelim. Onları da bir salalım. Dün Reina'yı salmıştım da Tyson'da da uyumlu olmalarını istiyorum. Anlaşmalarını istiyorum. O yüzden Tyson babayla da bir götüreyim dedim. Yalnız öyle niye saldırdı onu çözemedim yani. Allah'tan Tyson alttan aldı da kavga etmediler. Zaten Reina'nın anlaşacak bir köpeğin, Reina çok dik başlı arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor. Anlaşacak bir köpeğin onu biraz alttan alması lazım. Tyson baba da aldı. O yüzden anlaşırlar gibi duruyor bence. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Belli de olmaz. Gene biz önlemimizi alalım da. Dikkatli olalım. Yalnız Tyson'la Reina'nın arasındaki boy farkına baksanıza. Aslanlarım benim ya. Kurban olurum babası onlara. Bugün de hava biraz kötü. Dün gece bayağı yağmur yağdıydı. Rüzgar fırtına da var. Komple sabah bahçeyi bir temizledim. Elden geçirdim her yeri. Evlatları falan saldım bir oynattım. Sonra gittim yemeklerini aldım. Akşam da yemeklerini vereceğim. O sırada da çıkarayım bazılarını dedim. Hava da biraz daha düzelmişken koşsunlar, bacakları açılsın dedim arkadaşlar. Değil mi bebeklerim? Babaları seviyor onları. Şuraya baksana şu manzaraya, şu dağları göster. Bizim buralar ama hava çok soğuk. Dağların arasında bir memleket. Gel. Salayım babam tamam mı sizi? Gel. Sakın başka yerlere gitmiyorsunuz ha. Dur. Dur Reina dur. Hadi koş. Tyson da puşta kaçtı mı yakalamak da zor. Koş. Haydi bakalım. Aferin benim aslanlarım. Tyson'ın karnı ağrımış herhalde. Ot yiyor baksana. Tyson'ın karnı mı ağrıdı? Kurban oldum. Aferin size. Hadi koşun bakalım. Koşun bakalım. Kurban olurum ben size. Aslanlarım benim. Koş oğlum. Hadi Tyson'ım. Taş gibi mübarek. Baksana şuna lan. Nasıl koşuyor? Reina yetişemedi herhalde Tyson'a. Lan nereye gittiniz bizi bırakıp? Gel. Kurban olurum size ben. Gel. Köpekler arkadaşlar karnı ağrıdığı zaman oturuyor herhalde biraz anlayamadım. Şimdi bizim bahçede ot yok ya. Ot yemiyorlar. Arada bir getiriyorum buraya ki karınları mideleri bir kendine gelsin. Değil mi Tyson'ım? Şimdi Tyson'ı biraz daha forma soktum. Daha çok besliyorum. Allah izin verirse biraz kilo alsaydı fiziği tam oturacak. Şu an zayıf. Bir de bizim Tyson normal dogolara göre çok boylu arkadaşlar. Danua'dan falan da uzun. Yaklaşık 86 santim falan var herhalde. 85-86 santim var. Çok büyük yani kerata. Videolarda küçük çıkıyor da. Ayağa kalktı mı 1.80'i geçiyor. Reyna'm.
Kızım. Kurban olurum sana ben. Haydi. Haydi koş. Haydi koş. Bacaklarınız açılsın bakayım. Haydi. İsterseniz de bir dahakine daha gitmeyi planlıyorum. Burada dağda arkadaşlar domuzlar var. Ondan sonra tilki milki var, çakal var, kurt var mı bilmiyorum ama büyük ihtimal vardır. Baksana dağlara, ta üst taraflarda illa olabilir. Eğer isterseniz Tyson'la Reina ile gideceğim veya Tyson Marla ile, hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Ama dedim bu sefer değişiklik olsun, bir de Reina ile gidelim. Ama şimdi bir domuz eğer olursa saldırısında Reina Marla kadar kuvvetli çıkamaz. Çünkü Reina ufak bir köpek ve Marla güçlü bir köpek. Hem de büyük, dirençli bir köpek Reina'ya göre. Kürkü de daha sağlam. O yüzden Reina'yı düşündüm. Sizce kimi götürelim arkadaşlar? Fazla buraya gitmeyek de bunlar ileri doğru gitmesin. Tyson baba bizi bıraktı. Sıkı bütün benim. Gel. Gel, gel, gel. Ulan gel biraz böyle gidelim arkadaşlar. Onlar yoksa bizi bırakıp... Haydi! Gençler! Ya bu yüzden ikisini bir salmayı sevmiyorum. Dinlemiyorlar bu sefer bak. Reina geliyor da. Reina'm koş. Aferin benim kızım. Tyson baba aldı başını gitti bak. Deli ediyor şimdi beni. Gelin biraz böyle gidelim bakalım biz. Ben maşallah benim aslanım. Koş bakalım. Bana da soruyorsunuz arkadaşlar bu kadar köpeğin altından nasıl kalkıyorsun diye. Ya her şeyin başı sevgi. İnsan sevdikten sonra emin oluyor. Hani şöyle bir durum var. Eskiye nazaran artık hayat çok pahalılaştı. O yüzden tabii maddi olarak bakımlarında oldukça zorlanmaya başladım. Allah'ım bize güç kuvvet versin. Ayakta durduğum sürece evlatlarıma bakmaya devam edeceğim. Ama sizlere bir hem abi hem kardeş tavsiyesi büyüğüme küçüğüme. Bu kadar köpek almayın arkadaşlar. Çünkü ben manevi olarak çok bağlanıyorum fakat bakımı çok zor. Yani bildiğiniz hayatınız zaten bu kadar köpek başına kısıtlanıyor. Onların başında durmak zorundasınız, ilgilenmek zorundasınız. Eğer ki bu hayatta mutlu olacağınıza inanıyorsanız yapın. Bugün bende 22 tane köpek var. 22 değil bir tane olsa bile o da aynı sorumluluk. Kolay değil yani arkadaşlar, emin olun. Bana da çok destek olmak isteyen insanlar var. Mama yardımında bulunmak isteyen insanlar var. Onunla ilgili bir de bir proje yapacağım arkadaşlar. Onunla ilgili sizlere bir video hazırlayacağım. Eğer destek olmak isteyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim varsa oradan bizlere mama konusunda yardımcı olabilirler arkadaşlar. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Tyson, Tyson, hadi. Yakışıklına kurban olurum senin. Puşlan'ı götüreceğim sanıyor, o yüzden gelmiyor. Tyson da bu oyunu hiç sevmiyor. Eve geri götüreceğim sanıyor, kapatacağım onu sanıyor. Reina, gel seni bir seveyim kızım Reina. O da tuvaletini yapsın, bırak. Tyson baba çok gitme.
Gel buraya. Ya keşke evim biraz daha büyük olsaydı. Buraları kiralamak istedim de vermediler arkadaşlar. Tarla olduğu için. Reyna'm gel. Ya bir gel de baba bir sevsin. Şu kızını bir görsün baba. Şu karizmayı, şu güzelliği bir görsün baba. Kurban olurum sana ben. Bak. Hırr, hırr, hırr. Hadi. Hadi. Yapmayı bıraktım. Normalde onu yapınca biraz dalıyor. Bıraktı şimdi, enerjisini atıyor ya. Eğer bir daha taşınırsam böyle büyük bir arazi istiyorum. Böyle kocaman olsun, evlatları rahat rahat salabileyim. Eski evim gibi biliyorsunuz orası çok büyüktü. Orası gibi bir yer istiyorum arkadaşlar. En azından kafam rahat olsun köpekleri salarken. Burada bir yere gider diye panikle duruyoruz. <laughs> Ama öyle olsa salar gezerlerdi ya. Bana da demeyin sen çok ev taşıyorsun diye. Arkadaşlar keyfimden taşımıyorum ki. Sırf evlatlar mutlu olsun, rahat olsun, huzurlu olsunlar diye taşıyorum. Aa şimdiki evimiz çok küçük. Ufacık bahçeye kaç tane köpek sığdırmaya çalışıyor. Sizler de bana hak verin. O yüzden ben de çok yoruluyorum. Aa böyle büyük yer olsa ne güzel olur değil mi Reyna'm? Bak Reina babanın sesini dinliyor. Bu Tyson arsız mı? Tyson arsız mı Tyson? Bıraktı bizi gitti kızım. Bıraktı bizi gitti. Sen sakın gitme oraya, tamam? Sen gitme oraya. Aferin benim güzeller güzeli prensesim. Tyson tuvaletini yapıyor. Geçen eve aldım onu, kocaman puşt. Yatağı komple kapladı. Sarılı bu ama tam böyle ev köpeği ya arkadaşlar. Eve aldım, yattım yatağa. Gece dedim bir tane daha evladı alayım yanıma, Marla evde. Tyson gel oğlum dedim. İki yüzümü yaladı lan, bırak diyorum. Bırakmıyor, bir de büyük ya. Hala büyük olduğunu farkında değil. Ondan sonra cuma sarıldık, uyuduk birlikte. Hiç kalkmadı bile. Çok akıllı. Bir de bu evlatlara saldırgan diyorlar ya arkadaşlar. Gözünü seveyim, bunlar çocuk gibi ya. Vallahi çocuk gibi. Siz güzel yetiştirilenlere denk gelin. Bugün insan da olsa, insanı da adam gibi yetiştirmezsen insan da yoldan çıkar, psikopat olur. İnsan da her türlü suçu yapar. En başta her şeyin başı güzel yetiştirilmek. Bugün insan hayvanı yok. Bizim evladımız. Ne kadar insan isteyen gelsin sevsin ha. İsteyen gelsin oynasın. Bildiğin çocuk gibiler. Çocuk, onların kalpleri çok temiz. Onların kalplerini seviyorum ben. Değil mi Tayşun'um? Şöyle bir gideyim. Bir şey düştü cebimden de ne düştü? Telefon mu düştü? Lan bir şey düştü cebimden. Aha telefonu kaybettik. Aha buradaymış. Telefon da Allah'a emanet zaten.
Neyse sıkıntı yok. Tyson'ı yakalamak mümkün değil ha. Yakalayabilecek olan varsa buyursun gelsin. Benim böyle kalıplı olduğuma bakmayın. Ben 115 kilo adamım, deli gibi koşarım ama Tyson babaya baksana, uzun bacaklar da uzun ya. Bacakları uzun köpek çok fena koşar, baksana şu puşta. Koş oğlum benim aslanım. Kurban olurum seni verene ben. Maşallah benim aslanıma. Arjantin'in özelliği. Ya bir yakınımıza gel, yakınımıza. Gözünü seveyim, bir gelir misin? Bir gel oğlum. Bir gel seveyim ya. Ne böyle babadan uzaklaştın ya. Gel ya. Yok. Allah'tan Reyna'm yanımızda. Şimdi yakalayacağım onu, kafaya koydum. Çaktırmayın. Reina. Ağzına senin var ya. Gel lan buraya. Gel. Yok. Yakalamak mümkün değil. <laughs> Baksana Reina bile yakalayamıyor. <laughs> Aslanım! Ulan arkadaş. Sen babayı niye dinlemiyorsun babayı? Sen babayı niye? Hades babayı getireceğim. Hades'im olsa gelirdi yanıma. Ben bugün koyunları otlatmaya çıkardım. Koyunları otlatmaya çıkardım. Otlanıyorlar. Değil mi benim oğlum, koyun mu? Koyun. <laughs> Koyun mu? Seni var ya. Seni var ya. Çakal beni oynatmaya arıyor. <laughs> Sen var ya sen. Beni oynatmaya arıyor ya. Lan gelsene. Lan bir seveyim, seveyim güzelce gel. Reina şunu bir yakala hele. Reina koş. Yakala kızım. Şunların duruşuna bak sen. Aslanlarım benim. Baba kurban olur onlara baba. Şu Reina'mın güzelliğini bir çeksene, bak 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 bak. Şu duruşa, şu endama bak. Allah'ınıza kurban, Allah'ınıza. Canlarım benim. Psst. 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 Dur bakayım kavga etmesinler de. Reina kuyruğu dikti. Hadi oraya gitmeyin, gel. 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 Haydi. Yas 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 yas. Kılay. Nasıldı lan o? Brr brr. Brr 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 yapıyor ya. Bra bra. Kılay. Yok, bizimkiler bilmiyor arkadaşlar. Bizimkilere daha Türkçe de öğretemedim. Bunun biri Arjantinli, diğeri de Amerikalı ya. O yüzden laftan anlamıyorlar. Onlara şimdi dil kursu veriyorum ben. Yakında anlayacaklar. O yüzden öyle, yanlış anlamayın. Haydi gidelim gençler. Haydi gidelim, gelin. Haydi. Haydi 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 haydi. Hey!
Bundayız. Kimse bizi bir tarafına takmıyor bile. Şuraya bak. Reina gel. Reina. Haydi gel. Gidiyoruz evimize gidiyoruz. Evimiz var bizim, gel. Hadi oğlum eve. Hadi oğlum eve. Hadi bebeğim eve. Bakma öyle bana. Bakma bana öyle. Neydi lan o? Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de bana hastasın Enes çılgındı değil mi? <laughs> Reina'mın duruşuna bak sen. Amerika'nın öz evladı. Teksas'tan gelmiş buraya maşallah benim kızım. Babacığım gidelim mi evimize? Evimize gidelim mi? Sen baban huzurusun ya. Oy oy baba. Baba yıka öyle bir abdest aldır. Aferin sana. Heh. Kurban olurum Tyson. Şimdi gel de Tyson'ı yakala arkadaş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Böyle gördüğünüz gibi evlatları çıkarıyorum. Bacakları açılsın diye antrenman yaptırıyorum onları. Bir dahakine de hangi evlatları çıkarmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki attığım her videodan ilk siz haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.